Ya ya Hero ya Mero.
Hiç an, hiç anlamadan dinlemeden çıktım bu oyundan kanka. Ne gerek vardı mesela, anladın mı? İki el kanka.
Ya Hero ya Mero ya.
Ya iki el ya. Hadi oğlum ya. Birinden birine bir hareket beni kurtarır. Ver baba bol şansı baba. Ver bol şansı baba. Ver yüz x'i baba. Ver yüz x'i.
En azından başlangıca bir döndürse.
O ses biz Yuma Yuma bak Yum oynuyorum da Yum ödemiyor ya. Sana oyun önereceğim. Oynamazsan gö dede, götünü ne götüne dede siksin. Çeto'm canım benim, boşa sinirlenme, dedeye bunca sene babaanneni sikmiş adam. Var eksenin var ya, o götünün deliğine yarrağımı bir sokarım. Ağzından seni anırta anırta çatara patara popcorn takarak yazılım atarak sikerim seni, biliyorsun değil mi? Evet canlar ya, dört yüz otuz kişiyiz. Yayına like atın canlarım. Şu yayın like'ını hemen bir üç yüz elli yapalım. Kaç oldu? Hemen serice bir like atalım. üç yüz elli like. Hemen bir start vereceğim üç yüz ellide. yüz on yedi like var canlar. Şu yayın like'ını hemen bir yükseltelim. Hemen yük yükseltelim. Lan it! İtsin oğlum sen. Adam adam değilsin. Amına koyduğumun oyunu seni. Dur yazılım atma chat, elli x geliyor. Onu unut. Sinipo sinipo sinipo. yüz C C. <laughs> Aga, aga be Galatasaray'ım. Dayım akraba ağacı kral ya. Çeto bağırıp durma, sikeceğim yanındaki erkeği. <laughs> Discord'da yedi arkadaş ekran açıp seni izliyoruz kanka, selamını alırız. Onurum selam olsun, arkadaşlarına da selam olsun. Seviyorum sizleri güzel insanlar. Şans senin olsun kardeşcağızım. Eyvallah Veysel abicim, teşekkür ederim can kardeşim. Discord'da okudum dalmışım. Metincim küfürbazayı da yap da bir keyiflenek. Ha burada üçüncü ayın başında Cenab-ı Hak tarafından bu amına kodumun iradesi elinden alınan bu orospu çocuğu Turgut Reis'in yeğeni bu amına kodumun sweet pananzası artık bir yüzük sattı ha. Amına kodumun oyunu ya. Lütfen ya. Sesimizi duy lan. Duyur lan şu sesimizi. Halkın sesi olmak istiyorum. Kumarcıların sesi olmak istiyorum amına koyayım ya. Lütfen ya. Lütfen ya. X aç şuraya. Lan X aç şuraya ya. X aç ya. Muz geldi. Daha da bir sikim gelmez. Aaaa!
Devam.
Ananı sikeyim!
Devam, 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 devam.
Nice! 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 Nice!
Oo.
Aa! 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 Nice oğlum be!
Ama
İtsin oğlum sen! Adam adam değilsin ya! Gelecek kanka. Benim kalbim temiz ya. Benim kalbim temiz amına koyayım ya. Ne dedim, bayağıdır elli x açmıyor dedim sana. İndirecek dedim ya. Benim kalbim temiz ya. Amına koyayım be. Of.
iki yüzden döküldü bak.
Of, enerjim yerine geldi be.
Şimdi bir şey yok.
Of.
Oy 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 oy.
Daha adam akıllı bir şey ödemedim.
Haydi oğlum, haydi oğlum.
Ver oğlum.
Kesmeden lütfen. Lütfen kesmeden, kesmeden lütfen.
Hadi be.
Lütfen, lütfen bir tanem. Adaş maymun olalım hadi. Haydi baba, haydi. Adı heyran.
Ayakta
Güzel de X oraya bir elli X yakışırdı ya. Güzel oğlum, devam et lan.
Burayı, burayı bir devam edelim.
Devam et lan.
Devam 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 devam.
Ananı sikim ya.
Hayır. Yapmam hadi yapmam.
Güzel, üç bin. üç bin temiz yeriz abi. kırk yedi bin güzel. Kasayı topladık ya. Kasayı topladık. Kasayı topladık. Güzel. Güzel be baba. Güzel be baba. Güzel be amına koyayım ya. Of reisim be, bu adamın yarrağı her gün her öğün yenir. Bol şans. <laughs> Eyvallah Cihat'ım, sağ olasın. Bir daha öyle yapsana lütfen. Bol şans yarram. Eyvallah eyvallah. Ulan ismin mübarek bir ismim var. Şimdi sana küfür etmeyeceğim o yüzden Cuma'cığım. <laughs> Teşekkür ederim. Kapalı diyenlere gelsin Sivit. Hepsinden iyi bence.
Abi hepsini.
Harbiden reis ve e, spor çaktı amına. <laughs> Çeto ben dün direkt yatmıştım, götünü fotosunu isteyemedim. Ya senin götünü sikem ben. Amına kodum. <laughs>
Göt yok oğlum, göt yok.
Çeto sana kaymak istiyorum. Of. Ben bir on daha denerim kanka. Benim götüm kalktı. Bir on daha denerim baba. Şu ona da bir kırk k öderse kanka. Ondan sonra otuz bin almayan Çeto'nun götünü sik kanka. Bak görürsün. Ana kasayı bırakırım. Devamını da basarım amına koyayım. Lan zürriyetsiz. <laughs> Ya kanka bu lan it var ya ta- tam benlik ya. Ta yapıştı üstüme amına koyayım. Lan it. İtsin oğlum sen. Adam adam değilsin. Lan zürriyetsiz. Erikler geldi geldi geldi, hem de çok güzel geldi.
Aa, maviler Karpuz geldi.
Maviler de geldi. Karpuz X. X aç artık.
Lan aç bir şey daha lan.
Lan bir tane daha X aç. Ananı karını sikeyim senin ya.
Amına koydum. Daha
Orospu çocuğu altı yüz elli çarpana bir şeye X.
Abi bir on
Konuşamadım farmı amına koyayım ya.
bir on
Maviye bak tekte kanka ya.
Belki ödeyip bizi ne diyorsun lan bu?
Ya tamam bu zarar değil zaten. Sikmişim sekiz yüz T L'yi. Ödemezse bile. Ödemedi herhalde. Burayı verirse bir nebze.
Tabii ki ama seni gerçekten kaybettim.
Yok. Denenir mi be?
Ha. Ben bir an dedim
Denenir ya. Yeme orospu çocuğu.
ufak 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 ufak
Yeme ya. Vallahi yeme hemen ya. Seriye bağladın amına koyayım hemen yeme moduna.
hiç hiç şey yok.
Güzel yeşil de geldi. Geldi abi geldi. Pembe gelsin.
Ben de yapmayayım burada.
Amına koyayım ya. Bir oyuna girersek var ya mükemmel işler yaparız ya burada. Var ya anasını sikeyim. Ananı sikim ya.
Bir tane sana
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yap o şovunu bize. Çeto sekiz yüz T L para değil dedi, hemen payfix veriyorum. Bana bak Çeto, ba ba bağırsağını çıkarır seni bağlarım zürriyetsiz. <laughs> İtsin oğlum sen. Adam adam değilsin lan it. İttir nihayetinde ağam.
Hadi la.
Ama sahibine
Sadıktır ha.
sadıktır ağam. <laughs> İttir mittir nihayetinde ama sahibine sadıktır ağam.
Peki senin gözler niye kayıyor ama Abuzer Kömürcü gibi?
Lan lan it. Kanka ne bileyim Abuzer Kömürcü oluyorum o an amına koyayım. İstem dışı Abuzer Kömürcü oluyorum anlık.
Adamın gözler gidiyor ama. <laughs> Ya hadi da. Tik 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 hemen veriyorsun. Biz
Oğlum bir gir ya. La bir hareket bereket ya.
yine başladı Katalina.
Katakulli yapmaya başladı yine. Amına kodumun oyunu ya.
Yine bizim duygularla oynanıyor şu an, farkındasındır inşallah.
Ha, Erik geldi.
Geldi daha.
Daha da bir sikim gelmez buraya.
Ekran şey gibi ama çarşamba pazarı gibi ama.
Ananı sikim senin ya.
Şöyle sok işte ya. Direkt lap diye indir oraya dört tane, biz burada dağıtalım sonra alıyorsun.
Yarrak atar amına koyayım.
Valla oyun yavaş.
İki tane iniyormuş bir de. Ananı sikim. Hayal kuruyoruz ya. O bir tane inseydi de diğeri de inerdi kanka.
Yok. Yani inseydi hayat.
Vallahi adamın içine Abuzer Kömürcü kaçmış. <laughs> Vallahi ensi çok seviyorum ya. Abuzer karakterini çok seviyorum baba Kurtlar Vadisi'nde. En favori karakterim Lazia ile beraber.
Günde bir tane Abuzer Kömürcü ve bir tane Laz Ziya.
Güzel oğlum. Yap amına koyayım şovunu orada.
Oo.
Yap baba şovunu. Güzel farm. Mavi tek. Götünü sikerdim gelmeseydim var ya. Üzüm iki tane.
Ay senin ya.
Kanka gir be, gir be, yorma bizi amına koyayım ya.
Şöyle.
Vallahi yorma bizi be. Çeto abi bana götünü atmadın, küstüm sana. La oğlum manyak mısınız lan siz?
Ha oğlum gireyim.
Ne yapacaksınız oğlum benim gö- Ayıp değil mi lan Çeto abinizin götüne bakıyorsunuz? Ulan şeker attığı yerde nasıl absürt absürt ekranlar atıyor farkında mısın?
Bak ya.
Hadi daha ya. O sweet.
Hadi lan Çeto, yarrağımın dibine vurayım. kırk bin al da patlat ortalığı. Kanka sen kafayı yemişsin bak.
Elim mouse'a gitti bir an çekindim amına koyayım.
Bir an alasım geldi ama gerçekten biliyor musun, içime okudu kanka. Bayağıdır bir kere öyle aldım. Verdi, bir kere vermedi. Bu ne olur bilmiyorum.
Bunu ben de bilmiyorum.
Kanka ben ne yapacağımı biliyorum. İki tane yapacağım.
Böyle
Buradan dön döneceğiz kanka.
diğerine
Buradan döneceğiz inşallah. Öyle ümit ediyorum.
gelmiyorsa diğerine Türk at.
Yani olumsuz konuşmak istemiyorum amına koyayım. Abi yirmi bin T L.
Ne ödemesi?
Kanka oynadığım site yukarıda sabitlediğim mesajda var. Hemen yukarıda. Moderatörler de atıyor oynadığım siteyi. Abi.
yirmi veriyoruz doksan lira.
Abi bak yirmi bin T L. Ya Allah bismillahirrahmanirrahim Metin Bey yazmış. Haydi baba, haydi baba, haydi baba, ver yüz x'i baba, ver yüz x'i baba. Geliyor abi. Abi geliyor. Çeto Başkan geliyor amına koyayım.
Hadi ya.
Geliyor abi, geliyor. Çeto Başkan geliyor amına koyayım.
Abi elli beş öder diyorum ya. elli beş öder mi?
Ver lan Max Win it. İtsin oğlum sen. Adam adam değilsin amına koyayım. Lan it. Fasulyeleri soy lan it. Kalan it.
O burun hareketini de yapsana.
Ha. Ulan bunlar görse var ya, ben kamera açsam bunlar var ya bağımlı mı olur be. Kanka yemin ediyorum derler ki abi beş saat yayın yap amına koyayım. Beni görseler, beni görseler abi derler ki sike şey gibi izle, Hasan Can'ı izler gibi izle.
beş saat abi Abuzer olarak bulmaya çalışacak.
beş saat abi yayın yap izleyelim derler. Bak yemin ediyorum ben yaşıyorum kanka. Anasını sikim yaşıyorum ya.
O burnu
Burnumu falan karıştırıyorum amına koyayım Abuzer'i yaparken. Kalk lan it. İt oğlu.
diyor ya Hasan yanındaki adam. Ben sabahlara kadar yüz bir oynamak.
<laughs> Aynen.
Takılmak istiyorum.
Ağanın kızından uzak dur lan it. <laughs> Haydi baba haydi haydi. Ver yüz x'i, ver yüz x'i. Lan it oğlu it. <laughs> Zürriyetsiz. Babalar hemen şu yayın like'ını beş yüz elli kişiyiz. üç yüz elli like yapalım, başlayacağım. Haydi baba. Haydi baba, haydi baba, haydi baba, haydi baba, haydi baba.
Başkan kapıdan
Şans senin olsun kardeş yazdım. Eyvallah Veysi kardeşim, eyvallah. Sağ olasın canım kardeşim benim. Baş verecek sana. Son aşk vatan bir A S D D D. Böyle dediğin için seni kınıyorum amına koyayım lan it. Haydi baba. Oğlum lütfen bir şey yap da böyle göt gibi kalalım ya sevinçten. Lütfen ya. Ananı sikim lan, bu ekran nasıl patlamaz? X aç! Ananı sikim altı yüz elli T L X aç orospu çocuğu.
Oh.
Oğlum ilk saç ya.
Hadi lan!
Ya yarra yedik amına koyayım ya.
Senin amına koyayım. Senin var ya Ronaldo gerçekten götünü
Yarra yedik ya. Uzat bari lütfen ya.
arvadı.
Uzat lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Lütfen ya.
İlkay ben götüme
Ya bu orospu çocuğu bizi izliyor sanki kanka ya. Zürriyetsiz amını siktiğimin oyunu seni ya. İtoğlu amına kodumun piçi seni ya.
İnadına mı yapıyor? Ne yapıyor?
Bak bak farm da yapmıyor şaka gibi ya.
Bir arabayı sattık her şeyi buraya sattık. Amına koyayım.
Ananı avradını sikeyim senin ben ya. Ananı sikeyim yanlışlıkla bastım kanka ya.
O da yirmi. Her şeyi. En azından onu geri almaya kaldık. Daha iyi aldı.
Yarraydık kanka. Aa verdi.
İyi ödedi lan.
Verdi verdi.
Hı? Şerefsiz Ayşe.
Lütfen öde ya. Döndür bizi amına koyayım. Haydi ya.
Tamam şimdi aldın yirmi.
Haydi döndür bizi be.
Aldın yirmiyi veriyorsun o yüz, yüz K.
Haydi odaklandım ya. Haydi dur kanka. Dur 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 bir esne kanka. Bir sigara yakar mısın bana kanka lütfen. Gözüm karardı bir an bekle. Hadi amına kodumun iti oğlu seni ya. Lütfen ya.
Aç ağzını.
Sigaramı da üfledim çok derinden. Haydi amına koyayım. Aynı şey yaşatma da bize lütfen.
An
Aaaa! Orospu çocuğu! Orospu çocuğu buraya at onu ya.
buraya at lan o.
Buraya at ya. Buraya at ya.
Bir dur geç yap amına kodum şeyini ya.
İt oğlu it orospu evladı seni ya. Ya siktir git ya. Siktir git ya.
Daha da bir şey beklemiyorum abi. Baksana abi ya. Çarpan olmayan, farm olmayan yere çarpan atıyor. Farm olan yere çarpan atmıyor. Senin ben
Hep aynı ekranları aç daha vermemek için. Ya kanka siktir git ya. Ananızı sikim ya. Ananızı sikim sizin ya. Ananızı sikim ya. Ananızı sikim sizin ya. Boş da geçmezsin orospu çocuğu zaten ya. Boş da geçmezsin ya.
hiç hoş davranmadı ya.
Mehmet senin var ya. Götünün deliğini sikerim ha. Amını siktim.
Ya siktir git ya.
Bu taşa mı geçiyor lan bu?
seksen bir çarpan ya. Ya yok kanka yok ya. Sikerim anasını avradını, oynamıyorum ya. Kupondan aldığımızı verdik yine. Amını e, ızdırabını sikim ben bunun kanka ya. Patlatmadı lan, şaka gibi kanka.
iki yüz lira bir iki
Şaka gibi kanka. Vallahi şaka gibi kanka. Vallahi şaka gibi, billahi şaka gibi kanka. Ya siktir git amına kodumu çocuğu ya.
sikerim, haysiyetli köpek. Senin ben var ya. Senin gerçekten.
Zürriyetini sikim ben bu oyunun ya. Harbiden zürriyetini sikim ya.
Senin bize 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 eziyet çektirmekte keyif alan mahlukat. Amına kodum. Ne yapayım ya? Kanka ben soğudum artık ya. Hayattan soğudum ya. bir lira artıya geçmeden kasanın bitmesi beni yoruyor abi. Kaldıramıyorum ya.
Ya canlar. Amına koyayım. Ben anlayamıyorum kanka ya. Vallahi anlayamıyorum kanka ya. La amına koyayım. Ne yapmamız lazım bizim amına koyayım? iki lira iki lira mı almamız lazım? Bizim bir taktik geliştirmemiz lazım. Bunların sistemini çökertmemiz lazım ya. La amını siktiklerim. Burada beş yüz elli tane adamız ya. Burada beş yüz elli tane adamız. Hiçbirinizin aklına bir şey gelmiyor mu? Hepimiz kumarbazız amına koyayım ya. Ya bir taktik geliştirelim, bir şey yapalım ya. La hepinize söylüyorum amına koyayım ya.
Amına koyayım nasıl?
Vallahi bak hepinize söylüyorum. Bir taktik geliştirelim, bir şey yapalım, kafa kafaya verelim, düşünelim, edelim. Amına kodumun oyunlarını bizim çökertmemiz lazım baba. Bunlar ne böyle amına koyayım? Biz nasıl sikeceğiz bu oyunları ya? Taktik belli, kayıp yazmış. Vermeyecek dedim oğlum diyor amına koyayım.
Kanka vermeyecek vermeyecek de nereye kadar vermeyecek ya?
Çeto sadece farm oyunları oynar, splash mesela demiş. elli tane oyun gezme, tek bir oyundan gideceksin üstüne. Lan tek bir oyundan gittim, yarraklara geldik. Bir ay para kazanamadım Sweet Bonanza'yı. Tutuklu kaldım, hatırlıyorsun değil mi?
Ha.
Şimdi oyun gezdiğim için böyle kar mer yaptık kendimize amına koyayım. Herkes farklı bir şey söylüyor kanka. Herkesin taktiği de farklı.
Ya tabii kanka bu oyunda herkesin mantığı var, şeyi var.
Kral sistemi çözdüm. Özelden yazacağım sana, aman canlı kasino bilgin olsun. Yaz vallahi yaz. Özelden yaz Osman. Yaz da bakalım biz de amına koyayım.
Ha deneyek kanka artık amına koyayım ya.
Arkadaşlar yarın çok büyük kasayla gireceğim, bilginiz olsun. Hepinize söylüyorum. Yarını özellikle bekleyin. Yarın çok büyük kasayla girip çok farklı oyunlar oynayacağım. Bakalım ama benim aklıma yattı arkadaşın dediği. Yazmış ki başkanım yaz ne yazmış? Başkanım farklı oyunlar dene. Aynı oyunlar, popüler oyunları oynama. Sistem seni algılamış diyor. Doğru amına koyayım. Ben de öyle düşünüyorum. Yarın inanılmaz herkesin, herkes aklına yarına bir tane oyun yazsın benim oynamadığım. Böyle çok oynanmayan, yarın çok büyük kasayla farklı oyunlar deneyeceğiz. Hadi bakalım, inşallah tutar amına koyayım. Yarın o zaman dediğimiz şekil yapıyoruz gencolar. Seviyorum sizleri. Yarın görüşmek üzere yirmi iki sıfırda. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Kumara kaptırmayın. Kumar oynamayın. Sizleri seviyorum. Yanaklarınızdan öpüyorum. Allah'a emanet olun canım kardeşlerim benim.